Bakın, etrafa saçılmış güzellik ürünlerinden oluşan bir slime nehri.
Vay canına.
İnanılmaz.
Galiba insanlar birlikte çalışmadıklarında sonuç bu oluyor. Karmaşa.
Karmaşa demişken pembe takım üçüncü seviyeye hoş geldiniz.
Son seviye.
Moda gezegenini kurtarmak için Slime Nehri'nden geçip içinizdeki trend belirleyiciyi açığa çıkarmalı ve yaratıcılığınızla Cuties konserinde yarışmalısınız.
Moda gezegeni. İşte karşınızda Cuties. Bu yaratıcılık krizinin ne kadar zor olduğunu biliyoruz.
Ama pembe takım konser için yolda. Ve orada yaratıcılığımızı geri kazanmada en çok kimin yardımcı olduğunu seçeceğiz. Umalım da pembe takım konsere vaktinde gelsin.
Bol şans pembe takım. Başarabileceğinizden hiç şüphem yok. Hadi bakalım.
Pembe takım, sizinle olmak çok güzel. Ve şimdi trend belirleme zamanı. Güvenle karşıya geçmek için bir çift nehir taşı bulacağımdan eminim. İşte buna azim denir. <laughs> İşte böyle.
Hmm, yetenekli biri başkasının karşıya geçmesine yardım edebilir. Bon voyage Barbie. Evet.
Birlikte güçlüyüz. Nazik olacağım ve senin de geçmene yardım edeceğim. İşte bu.
Tamam.
Yaşasın.
Aa, hayal gücüm nasıl yardım edebilir?
Durun bir dakika. Nehri geçmek için kullandığımız eşyalar...
Konser kıyafetimiz olabilir. Anlaşılan pembe takımın elinden trend belirleyiciliği alabilirsin.
Ama trendleri belirlemekten pembe takımı alıkoyamazsın.
Birlikte çok daha iyi çalışıyoruz. Ama konserde birbirimize karşı yarışmak zorundayız.
Sadece bir kazanan olabilir. Ama, tabii...
Ama tabii...
Tam şimdi bir Cuties moda gösterisine ne dersiniz?
Evet!
Harikaydı. Çok iyi. Çok iyi. Vay canına, pembe takım.
Oh.
Onlara sıcak ve modaya uygun bir hoş geldin diyelim.
Oh, evet.
Modaya uygunun altını çiziyorum.
Çok haklısın. Şuna baksana.
Şimdi pembe takım. Hanginiz moda gezegenini kurtaran asıl trend belirleyici olduğunu kanıtlayacak?
Moda gezegeni. Bize bugünün en iyisi olduğumuz söylendi. Bu gezegen yaratıcılık krizinde modayı bulmak için çaresizdi.
Ama belki de krizin nedeni buydu. Çünkü bütün oyun boyunca beraberdik ve kesin olarak öğrendiğimiz tek şey en azimli, hayalperest, yetenekli ve nazik trend belirleyiciler takım halinde çalışınca başarılı oluyor.
Başarılı oluyor. Pembe takım.
Moda gezegenine yaratıcılığı geri getirdiniz.
Başardınız. Bu muhteşem değil miydi?
Evet.
Ha?
Bu muhteşemdi. Tüm o moda, slime ve...
Biz de oradaydık Ken.
Eğlenmenize çok sevindim. Ama uyarıyorum, bunu özleyeceksiniz.
Malibu, sanırım uçmayı özlüyorum.
Brooklyn, oyun arkadaşlarımız, onlar da burada.
Biz de uçmayı özlüyoruz.
Moda gezegenini kurtardığımız için son derece mutluyum. Ama şimdi tüm süper kahraman güçlerimiz gitti.
Belki takla atıp uçamayız ama tüm süper kahraman güçlerimizin gittiğini düşünmüyorum. Bazılarını her gün kullanabiliriz.
Örneğin azim,
hayalperestlik,
yetenek
ve nezaket.
Pembe takım.
Tamam, şimdi kim kraker ister? <laughs>